İkizler ve yükselen ikizler.
İkizler, ikizler, ikizler. Sevgili ikizler ne olmuş? En çok manevi ve ruhsal açıdan zorlandılar Hazal'cığım son 2 yıldır. Artık burada tamamlanmalar yaşayacaklar. Hatta biliyorum bile hani böyle ikizler burcu tanıdıklarım buna inanacağım, buna inanmayacağım, yok artık böyle bir şey, yok şöyle bir şey deyip böyle o kadar büyük çelişkiler içerisinde yaşadılar ki.
Değil mi?
Artık o ruhları dinginleşti. Çünkü yaşadıklarından dolayı bir türlü istedikleri şeye ulaşamadılar. O iş olabilir, aşk, evlilik her neyse ona ulaşamadıkları için sürekli bir sorgulama halindeydiler. Bu sorgulamaları artık bitiyor, son buluyor. Çünkü ne olacak? Böylece çünkü çalışma alanları daha iyi olacak, daha istedikleri gibi olacak. Hayatlarındaki düzen, evleri nasıl olması istiyorsa, sabah kaçta kalkmak istiyor, akşam kaçta yatmak istiyorsa bunların hepsi hayatlarında gerçekleşecek. O kendi istediği, hayalini kurduğu hayat düzenini kuracak diyebiliriz ikizler. Bu anlamda da güzel aydınlanmalarla kendilerini şifalandıracaklar. Ve bununla birlikte bu hani dedik ya gizli bir takım işler çıkabilir. İkizler Burcu bu arada dikkat etsin. Onlar bir takım gizli şeyleri duyabilirler ya da kendi yaptıkları gizli şeylerin de ortaya çıkma olasılığı var.